Ey dünya perest insan! Dünya perest ne demek? Dünyaya tapan demek. Yani aman dünyam, canım dünyam, her şeyim dünyam, dünyamın başına bir iş gelmesin de ne olursa olsun diye her şeyini dünya için yaşayan ve her şeyini dünya için düşünen insan, dünya perest. Her şeyi dünyasına feda eden. Dünyasını da kendine feda ediyor. Çünkü bak kendisi için yaşıyor. Şimdi onu söyleyecek. Ey dünya perest insan. Bir de başka yerde diyor. Ey nefisperest nefsim. Kendine tapan, kendi için yaşayan ve her şeyi kendine feda eden nefsim diyor. Çok geniş tasavvur ettiğin senin dünyan dar bir kabir hükmündedir. İkinci yanılgı da bu. Çok geniş zannettiğin, hayal ettiğin, tasavvur ettiğin, planladığın senin dünyan dar bir kabir hükmündedir. Fakat o dar kabir gibi menzilin duvarları şişeden, camdan, aynadan olduğu için birbiri içinde inikas edip göz görünceye kadar genişliyor. Kabir gibi dar iken bazı ufacık marketler vardır, girmişsinizdir. Duvarlarını camdan yaparlar, aynadan. İçeri girdiğinizde o reyon karşıda görünür, karşıdaki orada görünür. Sanki böyle koca bir süpermarketmiş gibi bir dolaşırsınız iki adım. Algı yanılgısı. Aslında aynı vaziyetteyiz ha. Bazı berberlerde falan olur. Karşılıklı aynalar bir bakarsın birbirinin içinde aman ya Rabbi hiç bitmeyen bir mesafe. Halbuki arkanda bir metre arkandaki duvar. Başka hiçbir şey yok. Şimdi gözünle gördüğün var, bir de aklınla bildiğin var. Bu ikisini birbirlerine karıştırıyoruz. Çünkü biz gözümüzle inanıyoruz. Bir türlü aklımıza dönemiyoruz. Ha, akıl hakikattan haber veriyor. Göz ise yanılgıya mahkum. Şimdi oraya geliyor bakın. Kabir gibi dar iken bir şehir kadar geniş görünür. Şöyle diyelim ki bir metreye kabir ne kadar? 2 metreye bir metre bir mekanın içine seni indirdiler. Ama dokunmuyorsun duvarlara. Işıklandırma da var içeride. Bir baktı ön tarafa doğru, arka taraf görünüyor. Arkada ön yansıyor. Her taraf ayna. Sanki koca bir mekan, müthiş, geniş bir sahra gibi. Hadi dediler koş. Bir koştun, Allah Allah. Burada duvar varmış be. Ne kadar da geniş görünüyordu. Şimdi oraya geliyor bakın, ifade çok müthiş. Diyor ki kabir gibi dar iken bir şehir kadar geniş görünür. Çünkü o dünyanın sağ duvarı olan geçmiş zaman ve sol duvarı olan gelecek zaman ikisi madum. Madum ne demek? Duvar demek ya. Geçit yok. Başka Mesnevi'de çok güzel bir ifade var bununla alakalı. Diyor ki dünkü gün senin elinden çıktı.
Dünya birleşse bize dünyayı tekrar yaşatamaz. Dünkü gün senin elinden çıktı. Yarın ise elinde senet yok ki ona maliksin. Öyleyse hakiki ömrünü bulunduğun gün bil diyor. Geçmiş gitti, geleceğin garantisi yok. İçinde bulunduğun an var elinde. Artık sen bilirsin. Tek sermaye. Ha. Kabir gibi dar iken bir şehir kadar geniş görünür. Çünkü o dünyanın sağ duvarı olan geçmiş zaman ve sol duvarı olan gelecek zaman ikisi madum ve gayri mevcut oldukları halde birbiri içinde inikas edip yansıyıp gayet kısa ve dar olan hazır zamanın kanatlarını açar, hakikat hayale karışır. Hakikat hayale karışır. Hakikat neydi? Senin elinde bulunan hayatın, sermayen sadece içinde bulunduğun an. Gerisi hep hayal. Geçmişte hayal, gelecekte hayal. Ama hakikat hayale karışmış. Sanki önümüzde uzun bir ömrümüz var, garantisi de var, elimize sermaye olarak verilmiş de ben acaba kalan ömrümü neye sarf etsem diye. Bir de namazdan falan bahsedildiği zaman beyin bir düşünüyor, diyor ki yarın var 5 vakit, ertesi gün var 5 daha, ertesi gün 5 daha, bir 50 yılda kendine ömür biçiyor. Abi bitmez bu diyor ya.